Abi bir mezarlık alır mısın?
Öğrenci mi tam mı?
Süper kahraman.
Yaşıtların ev bark kuruyor. Çoluk çocuk sahibi oluyor. Sen hala...
Bir gün tüm yaptıklarına değecek dayı.
Ne zaman lan? Ne zaman? Pederi takıp uçmaya başlayınca mı?
Bayanlar baylar, yeni bir süper kahramanımız var.
Konu komşuya rezil edecek bizi. Gözlüğüne tükürdüğüm.
Tanıdım seni. Olsun sen, o.
Kim?
Kahraman. Karizmatik anchorman'im benim.
Düşünce gücü.
Kamera nerede lan?
Sabah sattılar abi. Adamımızın bir süper gücü var. Ama henüz ne olduğunu keşfedemedik.
İçinizdeki gizli gücü ortaya çıkarıyor desem.
Kaderle evlenmeyeceğim!
Hazırlanın, akşam Ayhan Baba'ya gidiyoruz.
Ayhan Baba mı?
Parola.
Fidelio.
Kiminde aşk olur, kiminde büyük bir yıkım. Kimi ölümden döner, kimi her şeyini kaybeder.
Yardım edin!
Ama unutma, her şeyin bir bedeli olur.
Bu gidişle senin sonun tımarhane olur.
Daha o level'a gelmedik dayı.
Level nedir?
Bu yaşlı amca kim?
Benim de süper gücüm var.
Adam görünmez olabiliyormuş.
Ha? Ne? Vallahi söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım.
Bak ben mesela bir önceki işte timsahtım. Kuyruk böyle upuzun, tuvalette büyük rezillik yaşandı.
Bu bildiğimiz hikayelere benzemiyor. Bu yeni bir şey.
Telefon sana.
Koş kahraman.
Koş! Gerçek fazla abartılmış bir illüzyondur kahraman.
Ayhan Baba'yı dinle.
Ayhan Baba neredesin?
Buradayım, aynada. Bir seçim yapman icap edecek. Kaderini kendin yazmak ya da yazılmış olana razı gelmek.
Kendi kaderimizi kendimiz yazarız.
Merhaba gençler. İşte bu.
Ben sana inanıyorum be kahraman.